Ve Fenerbahçe serbest vuruşu kullanacak. Dördüncü dakika Fenerbahçe sıfır, Sarıyer sıfır. İkili bir baraj, ceza sahası çok kalabalık, topun başında Nielsen. Nielsen geriye çıkartıyor. Semih şut pozisyonunda. Semih vuruşu yerden Metin uzandı. Kale boş ve gol, gol, gol Rıdvan. Rıdvan'ın golü. Sevgili seyirciler, tam beş yüz yedi gün sonra Rıdvan futbol topunu çok özledi. Gol atmayı çok özledi ve bu özlemine karşılaşmanın dördüncü dakikasında kavuşuyor. İşte Rıdvan'ın golü. Fenerbahçe taraftarlar ayağa kalkıyor. Rıdvan attığı bu golle de Fenerbahçe tarihine geçiyor. Rıdvan'ın bu golü Fenerbahçe bir, Sarıyer sıfır. İşte Osijek. Rıdvan bu takımda oynayamaz diyordu ama şimdi koştu, yanaklarından öptü. Çünkü futbolculuk da bir profesyonellik ve Osijek Rıdvan'ı iyi gördü. İlk on birde oynattı ve Rıdvan golünü attı. Golün atılmasında büyük pay olanlardan biri Semih. Kaleci Metin topu seriyor. Rıdvan dokunuyor ve topu ağlara gidiyor. İşte Rıdvan'ın golü değişik açılardan ekranda. Fenerbahçe bir, Sarıyer sıfır, gol Rıdvan. Değişik açılardan izliyoruz bu golü. İşte Semih. Rıdvan pozisyonu takip ediyor ve topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe bir, Sarıyer sıfır. Aykut topun üzerine geliyor. Metin kalesinde çok dikkatli. Fenerbahçe bir, Sarıyer sıfır. Aykut topun üzerine geliyor. Aykut vuruyor ve gol oluyor. Fenerbahçe iki, Sarıyer sıfır. Gol Aykut, dakika dokuz. Fenerbahçe dokuz dakikada iki sıfır öne geçti. Aykut'un golü. Fenerbahçeli taraftarlar ayakta. Önce ilk gol Rıdvan'la geldi. Daha sonra Rıdvan yerde, karar penaltı oldu ve Aykut penaltıyı kullandı. Bu golle Fenerbahçe Sarıyer karşısında iki sıfır önde. Rıdvan kaptı. Rıdvan süratli. Yerde kalıyor Rıdvan. Oyunu devam ettiriyor. Avantaja bıraktı maçın hakemi. Bülent. Oğuz. Bülent karşı karşıya, açısı dar. Bülent'in vuruşu ve gol. Fenerbahçe üç bir öne geçiyor. Dakika seksen dokuz, gol Bülent. Fenerbahçe üç, Sarıyer bir. seksen dokuzuncu dakikada Bülent'in attığı golle Fenerbahçe Sarıyer karşısında üç bir önde. Holger Osieck görüntüye geliyor.
Fenerbahçe üç, Sarıyer bir. Rıdvan ve Bülent yan yana. seksen dokuzuncu dakikada geldi Bülent'in golü. Golü izliyoruz. Maçın hakemi karşılaşmayı her an bitirebilir. İşte Bülent karşı karşıya. Klas bir vuruş. Metin Yapıcı.